Allah vellezîne ma'ahu eşiddâu alel kuffâr ruhamâu beynehum. Ne demek? Müslümanlar birbirine karşı çok şefkatli, çok merhametli, çok saygın, affedici olurlar. Ama Müslüman olmayanlara karşı da ciddi, kişilikli ve şahsiyetli olurlar. Şiddetli olurlar. Gerektiğinde karşı çıkmasını bilirler. Dinlerini savunmasını bilirler. Ben Ramazan-ı Şerif boyunca bu konulara çok değinmiştim. Ancak hocamız bu ayet-i kerimeyi okuyunca kendimi alamadım. Ne olur şu sıla-i rahim ne demek anlayalım ne olur. Sıla-i rahim demek ta gurbetten, yani memleketimizin çeşitli bölgelerinde efendim ikametgah eden arkadaşlarımızın, komşularımızın, köylülerimizin gelip annesinin babasının mezar taşını ziyaret etmek değildir. Yani sıla-i rahim o değildir. Nedir sıla-i rahim? Buradaki insanlarla gelip kaynaşmak, onların gönüllerini almak, küskünlükler varsa küskünlükleri yok, ede- yok etmek. Bakın melekler sormuşlar, Ya Rabbi en büyük kazancı nedir sıla-i rahim'in? Yani sen sıla-i rahim yapanlara nasıl bir kazanç verirsin? Nasıl bir mükafat verirsin? Allah buyurmuş ki sıla-i rahim yapanları severim, yapmayanları atarım. Allah korusun cümlemizi. Allah bizi atarsa bizim ne namazımız, ne niyazımız, ne orucumuz, hiçbir şeyin bize fayda vermediğini görüyoruz. Onun için gurbetten gelenlere sesleniyorum. Yurt dışından, yurt içinden. Nefis Müslümanlığı yapmayacağız. Nefsimizi öldüreceğiz. Birbirimize karşı çok içten olmak zorundayız. Çok merhametli olmak zorundayız. Bakınız, şu mübarek belde burası. Şuraya bak, cennet köşesi bir ormanımız var. Yaylaları bir alem, dağı taşı efsane dolu. Buraya sevdalanan herkes günlerce kuyrukta kalmaya razı oluyor buraya gelene kadar. Bu ne büyük bir nimet.
Herkes neşet ettiği yeri biliyor. Buradan ben neşet ettim, çıktım. Çekirdek burasıdır. Buraya geliyorum. Niye? Çünkü şair demişti ki, insan için merdümü dide-i ekvandır. Kainatın göz bebeğidir insan. İnsan çok önemli. İnsana değer veriyorsan, akrabana, komşuna merhamet ediyorsan sıla-i rahim yapmışsın. Allah babamızın, annemizin mezar ziyaretini istemiyor. Dirilere dikkat diyor. Ölenler sizden Fatiha bekler ama ne olursunuz dirilere dikkat. Sıla-i rahim dirilerin yanına gidip onların gönlünü almaktır. Sanıyorum <clears throat> biz Çambaşılıları sağlam ve köklü bir biçimde birbirine bağlayan faktör sıla-i rahimdir. Buraya parçalanmadan yek vücut olarak geldik. Ne güzel. Gerçekten insan gurur duyuyor. Sevgiyi, muhabbeti paylaştık. Zaten Çambaşılılar olarak birbirine düşkün bir milletiz, bir köylüyüz biz. Etrafımızdaki köylere de biz aslında, aslında düşkünüz. Büyük şair ne diyor? Sizi bir aile efradı yaratmış yaradan, kaldırın ayrılık esbabını artık aradan. Ah, ne olursunuz özellikle sıla-i rahim'in ne demek olduğunu böyle anlayalım. Yani mezar ziyaret etmek değildir. Mezara sadece Fatiha okunur. Akrabaların kenetlenmesini istiyor Allah bizden, Peygamberimiz de. İşte Çambaşılılar olarak aramızda sevgi var, güven var diyorum, yardımlaşma var, muhabbet var. İşte bundan dolayı Çambaşı limanına sığınıyoruz. Yani sevgi limanı, birlik limanı, beraberlik limanı. Bundan sonra inşallah bu başlangıç olur, bu kaynaşma devam eder inşallah. Biz de İnşallah bu kaynaşmadan nasibimizi alırız. Diğer köylülere şimdiye kadar imreniyorduk. Biz de inşallah bu aktif, aktivitelerin sahibi oluruz. Çambaşılılar olarak mesafeleri ortadan kaldırdık. Gönüller arası ülfet köprüsünü kurduk. Kurduk mu? Ülfet köprüsünü kurduk. Ben öyle görüyorum. İnşallah ayrılan çelik ağını kıracağız. Ve Kardeşliği hücrelerimize kadar, akrabalığımızı hücrelerimize kadar inşallah indireceğiz. Ayrılık gayrılık kalmayacak. Hepimiz köyümüzü
Milleti çek kamera şey, sitesine taş.
öyle bir donatacağız ki hizmetçisi olacağız.
Atabiliyorsun değil mi?
Ve yöneticilere de yardımcı olacağız inşallah.
Lan sonra bilgisayarda şimdi.
Ne diyor, ne diyor şair? Sakın incitme bir canı, yıkarsın arş-ı Rahman'ı. Eğer bunu bilirsek gerçekten fazlasına ihtiyaç yok. Bunu bilmek lazım. Değerli misafirler, değerli köylülerim, Yunus Emre'den çok güzel şeyler biz öğrendik. Ne olur hayatımıza tatbik edelim. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yenilir, yerinirim. Aşkın ile avulurum, bana seni gerek seni. Bizi mal kesmedi, bizi para kesmedi. Yani ne kadar olursa olsun gerçekten bize maddiyet huzur vermez tek başına. Biz bir araçtan başka bir şey değildir. Hani mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Mal da yalan, mülk de yalan. Biraz da var, sen oyalan.